İyi pazarlar. 18 Aralık 2022. Ata yurdundan, ana yurdundan hepinize selamlar. Aralığın 18 olmasına rağmen bahçemizin güzelliği kendisini halen koruyor. Yeşilliklerin rengarenk oluşu fevkalade bir durum. Her taraf kar, gri, toz, toprak. Çok şükür bizim bahçe sanki baharmış gibi güzelliğini muhafaza ediyor. Evet. Mevsimsel olarak kurumaya başladı. Birçoğusu yapraklar döküldü.